Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'de üretilip Almanya, Suudi Arabistan ve Fransa'ya satıldı. Değerli izleyenler, Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği verilerinden yaptığı derlemeye göre Ocak-Haziran döneminde 200'den fazla ülkeye serbest bölge ve özerk bölgeye otomotiv yan sanayi ürünleri ihraç edildi. Ülkeler üzerinde bakıldığında yan sanayi ihracatında en fazla pay Almanya'nın oldu. Otomotiv yan sanayi üreticilerinden en fazla ihracat yaptığı ikinci ülke ise İtalya olarak kayıtlara geçti. Listenin üçüncü sırasında ise Rusya var. Ocak-Haziran 2023'te geçen yılın aynı dönemine kıyasla yan sanayi ihracatında Fransa %20 artış ve 441 milyon 77 bin dolarla dördüncü oldu. 1 milyon dolar ve üzeri ihracat yapılan ülkelere bakıldığında Ocak-Haziran döneminde Ukrayna, Belarus, Suudi Arabistan ve Kazakistan'a %100'ün üzerinde artış kaydedildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.